Marketlerde havyar bulamıyorum.
Abi havyarı niye yiyorsun ki? Başka bir şey ye.
Ya da benim havyar alamıyoruz gibi. İnsanlar zeytinyağı alamıyorken biz havyar alamıyor gibi bir şeyler söyleyeceğiz. Eskiden ben kız arkadaşımı abi 7 gün boyunca gezdirdim. En lüks mekanlara götürdüm. 5 gün gezdirebiliyorum. Yani 7 gün gezdiremiyorum. Vali ücretleri olmuş 100 lira. 2 tane arabam var, benzini yetiştiremiyorum diye.
Tamam da bu zaruri bir şey değil anlattığın şey.
Ama ekonomi kötü.
Abi sen beni torunun olarak al en iyisi.
Kinoa. Ben kinoa yiyemiyorum yani abi ne zamandır. Adamlar getirmiyor. Neymiş? Ekonomi kötüymüş. Ben ne yapayım? Niye abi?
Ayıptır adam ekmek bulamıyor, ekmek bulamıyor, sen havyardan bahsediyorsun.
Benim için havyar ekmek.
Sen 30-40 milyar alıyorsun değil mi? Neye itirazın var?
Ya işte diyorum ya, elektrik faturasını yetiştiremiyorum.
Abi 30-40 milyar param olsa ben niye bu dediklerimi yapmayayım ya? Adamın 30-40 milyar aylık girişi varmış. Daha ne itiraz oluyor bu hayata?
30-40 milyar bir tane havyar alamıyorsun 150 liraya. Sen bir saattir
Lan market adam getirmiyor işte, diyor ki.
Ama yine vergi kesiliyor.
Ama işte havyar alamıyoruz amca. Ben havuzlu ev alamıyorum ya.
Ben de kiradayım şimdi.
Abi havyar alamıyoruz ya.
Sen uçmuşsun, sen ne havyardan bahsediyorsun? Havyar.
Her kahvaltıda yerdik abi. şimdi havyar alamıyoruz.
Ya sen yemeğe devam et. Biz millet ekmek bulamıyor, sen havyardan bahsediyorsun.
Arkadaşlar biliyorum videonun çok önemli yerinde kestim. Özellikle erkekleri ilgilendiren bir konudan bahsetmek istiyorum. Bir erkek için olmazsa olmaz en önemli şeylerden biri saçtır arkadaşlar. Ben de geçmişte bu sorunu çok ciddi bir şekilde yaşadım. Benim eski resimlerimden görmüş olduğunuz gibi insanı saç çok fazla değiştiriyor. Biz de sizleri düşündük ve Klinik Estetik'ten %20 indirim Jokers koduyla sizlerin olacak arkadaşlar. Numaralar ve Instagram sayfasından ulaşıp Jokers'ten aradığınızı söylediğinizde arkadaşlar %20 indirim sizlerin olacak. Bu konuyla alakalı daha sonraki videolarda daha detaylı videolar yapacağım. Klinik Estetik ve Orhan Bey'e Jokers YouTube kanalının ana sponsoru olduğu için çok teşekkür ederim. Videoya devam edelim.
Jokers kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir troll röportaj yapacağız yine. Biliyorsunuz geçenki yaptığımız bayağı bir güzel etkileşim almıştı. Gene aynı bir şey yapacağız. Bu sefer portakal hikayesine ek olarak diğer böyle absürt, mesela vali ücreti 50 lira oldu gibi ya da benim havyar alamıyoruz gibi. İnsanlar zeytinyağı alamıyorken biz havyar alamıyor gibi bir şeyler söyleyeceğiz. Güzel bir trolleme yapacağız.
Arkadaşlar burada abone olursanız çok seviniriz. Videoyu beğenirseniz ve yorum da atarsanız daha çok seviniriz. Görüşmek üzere.
Haydi.
YouTube izliyor musun?
He, izliyorum.
Hangi kanalları izliyorsun?
Ben abi film izliyorum ya.
Genelde film izliyorum.
<laughs> Arka sokakları izliyoruz abi.
Şu an müzik çalıyor mu buranda?
Yok, çalmıyor, ezan okunuyor ya.
Ha, kapattın değil mi?
Duymadık var ya.
Çok
yiyemiyorum yani abi ne zamandır. Adamlar getirmiyor. Neymiş? Ekonomi kötüymüş. Ben ne yapayım? Ben yiyemiyorum.
Senin rahatın bozulmuş o yüzden biraz, ama senin dediğin de her yerde söyleme yani.
Niye
Ayıptır adam ekmek bulamıyor, ekmek bulamıyor, sen havyardan bahsediyorsun.
Benim için havyar ekmek. Ne diyeyim şimdi abi?
Ya saygı duyuyorum ama yani dediğin çok...
Şimdi benim bunu demem niye kötü, ben anlamıyorum. Yani
Ben sana kötüsün demiyorum.
Tamam, bir şey demiyorum. Hani
Ben şimdi ha.
Diyebilirsin.
Herkes görüşünü desin.
Tabii.
Etkilendiği şey o.
Evet.
Ama yani zaten her şeyin fiyatı artmış. Hani ekmek var, yağ var.
Yok, bunu sorgulayacağına De ki bu telefon 70, 80, 100 lira maliyeti var. Evet. Geri kalanı ya da olsun 300 lira maliyeti. Geri kalanı vergi zaten.
Yani benim şimdi 5 tane iPhone'um var diye bu benim suçum yani. Var evde duruyor. Bak şu an Xiaomi'yle geziyorum. Yarın iPhone 13'te gezeceğim.
Biz ne anlatacağız? 5 tane arkadaşım.
Sıkıntı mı yani?
O yurt dışında
Ya sıkıntı mı?
Sen ya standartın çok yüksek yani öyle bir şey diyorsun ki.
Dayı sen nasıl söyleyeceksin dayı kurbana de.
Yani ben kötülemek için demiyorum. Sen baya baya bir tık yukarıda yaşıyorsun.
Anladım. Yani 3 tane
Sen siyasi başarına
abi 3 tane 5 tane iPhone olması sıkıntı mı? Sorun mu yani? Şimdi benim ya
Değil de hani ne bileyim hani 5 tane iPhone'dan bahsediyorsun.
evet yani 30 çift ayakkabım var diye ekonomi standartım çok yüksekmiş. Ne alakası var abi? Gelirime göre onu benim.
Abi şimdi telefona göre yargılayamam.
Yani 30 çift ayakkabı.
Yüzdeye vurduğun zaman
Ne diyebiliyorsun?
Efendim?
Türkiye'nin 80 milyonun vurduğun zaman %80'i
Ben şu telefonu çıkarıyorum. Adam diyor ki sen buna 4 milyar ver.
Haso no.
%10'a çalışıyor. %20'ye çalışsın. Hadi onda yanıma payım olsun.
Size ne? Kilo tasarruf olur.
İsim neydi başkan?
Semih.
Senin ne?
Volkan.
Volkan, Hasan.
Hasan.
Aynen.
Hasan.
Öğrenci miyiz arkadaşlar?
Yok.
Öğrenciyiz.
Öğrenciyiz abi.
Ben öğrenci değilim.
Ben öğrenciyim abi.
Çalışıyorum.
Çalışıyorsun.
Hem çalışıyorum hem öğrenciyim.
Okul yok.
Nerede çalışıyorsun?
Fırında.
Asgari ücret mi yoksa?
Asgari ücret.
Beklentin nedir asgari ücrette, onu hemen sormak istiyorum.
Beklentim 10 milyar.
<laughs>
10 milyar mı?
10 milyar baba. Para yetmiyor.
Bu öyle işverenler sıkıntı yapar.
10 milyar.
Peki yani 10 milyar şimdi olmaz. Sence ne olur ama?
Olmaz mı?
Baba o zaman ben özel güvenliğim diyelim.
4 olması lazım.
4 olması lazım.
Ben yeni alıyorum.
Aynen.
En kötü. Şu an ekonomik kriz var diyebiliriz değil mi?
Yaşadım. Var abi, var, çok var abi. Yağ alamıyorsun, onu alamıyorsun, bunu alamıyorsun.
Abi var, hatta bak havyar alamıyorsun. Bak havyar alamıyorsun. Ben markete gidiyorum abi, eskiden havyar alırdım.
Ama orada da söyledim de yani havyar biraz
Ya şu polis geliyor, şöyle bir geçelim.
Kenara çekilin.
Bak eskiden bir araştırma yapmışlar. Tamam mı? Portakalda 200 mg vitamin varken, şimdi eskiden portakalda 200 mg vitamin varken şu an 20 gram vitamin varmış. Şimdi bu da ekonominin ne durumda olduğunu göstermiyor mu?
Abi bu tasarruf. Adam ampulden tasarruf yapıyor, portakaldan yapmayacak.
İşte adam portakaldan yapmış.
He.
Şimdi neymiş efendim? Benim 5 tane iPhone'um varmış diye ben çok şey rahatmışım. Yani ben şimdi ben diyorum ki
Çok zengin oluyormuş.
o kadar da fazla mı?
2 tane arabam var. 2 tane arabam var.
Yok abi bence fazla değil.
Fazla değil mi?
Yo normal bence, gayet normal.
Benzin işlemi.
Benim de evde 2-3 tane
Olması gereken mi?
Ve olması gereken 5 tane değil bence.
telefonum var, boş boş duruyor.
O fazla olur.
5 tane değil, evet.
Ya benim 5 tane iPhone 12'm olması sıkıntı mı yani?
Senin kaç tane var?
Benim bir tane telefonum var abi, bana yetiyor.
Arkadaşlar bu insanlar bu
Ne kadar?
Şirket sahibi değilim.
nimetten niye faydalanıyor? Mektup
Ama pahalı telefonlara ihtiyaç mı? 25 bin lira bulan mesela telefonlar var abi.
Ya ben aldım ama bu ihtiyaç sonuçta yani.
almazsınlar o zaman. Ben almam misal. Misal ben almam.
Abi ne gibi bir ihtiyacın olabilir 25 milyara
Ya
Ben almam
telefonda?
şimdi her telefonla şöyle bir yol açalım
25 milyara telefon.
Şimdi sen 25
da polis şey yapmasın.
Ben almam şahsen.
milyara telefon alıyorsun, ben 3 milyara alıyorum.
Tamam.
Ben seni aradığımda sen cevap verebiliyorsun, sen beni aradığında ben sana cevap verebiliyorum.
Tamam.
O zaman sen niye bunu aldığında gidip tuşla alamadın?
Ben sana mesaj at... Ama bak bir dakika, ben sana mesaj atabiliyorum, sen de bana atabiliyorsun.
O da var.
Şimdi ben tuşluyu da alsam onu da alsam mı sonuçta ihtiyacımı görüyor.
Bak.
En basit örnek yani burada bir dayak yesem yani birini arayabiliyorum.
Tabii.
Evet.
Estağfurullah, öyle bir şey izin ver.
Ya abi öyle bir şey olur mu olur,
Dayak yok. Dayak
Şimdi
insan hali yani, hayvan
yok.
şöyle diyeyim
çok.
İnsanlar birbirlerinin kalplerini kırmadan
bak, diyorsun ya 25 bin liralık telefon ne işine yarıyor?
Ha ne işine yarıyor?
tartışabilirler.
Ha şimdi onu anlatayım.
Uçabiliyor mu o telefon?
Şimdi onu anlatayım.
Bir anlatsın.
Bu Xiaomi'nin yeni 25 bin liralık telefonları var.
Anlat abi.
Bilen var mı bilmiyorum. Xiaomi'nin. Neyse onu anlatayım.
Ben de Xiaomi kullanıyorum.
Ha.
8.
Şimdi bu telefonların bazılarında tabii bu telefonların bazılarında projeksiyon özelliği var.
Uygun telefonları da var abi.
Mesela arabayı yönetebiliyorsun o telefonlarla. Hani düşün, bildiğim ben şimdi BMW kullanıyorum.
Hı.
Bak şurada bir göstereyim.
Evet öyle oluyor.
Yani arabayı Xiaomi'den yönetebiliyorsun.
Yönetebiliyorsun ha.
Evet.
Evet olur.
Şimdi o özellik var.
Ne güzel bir şey bak.
Kanka şu kamerayı kapatır mısın?
Bazı Excel...
Ne güzel bir şey.
Ama bu zaruri bir ihtiyaç mı ki?
Ya o çekiyor zaten, beni çekmene gerek yok.
Şimdi bazı Excel programları falan. Şimdi bu telefon bunları açıyor ama her telefon açmıyor.
Aynen.
Şimdi 3 tane evimin olması benim suçum.
Abi şimdi ne gerek var 3 tane?
<laughs> Ey Allah'ım, bunu niye söylüyorsun bana?
Ama şimdi şöyle bana diyorlar ki sen lüks içinde yaşıyorsun.
Kanka şimdi Semih.
Yani 3 tane evin varsa, elektrik faturalarını yetiştiremiyorsan ben ne yapabilirim?
Bu doğal bir şey kanka. Adamın belki 3 tane erkek çocuğu var. Üçüne belki yani bir ev yapmak zorunda.
Yani
Şimdi çocuğu alıp nereye bırakacak?
Kiraya mı veriyorsun daireni?
Kaç kardeşsin sen?
kirayı veriyorum.
Kanka biz 4 kardeşiz.
Ne kadar
2 kız 2 erkek.
Kaç tane evin var? Kaç tane?
Bizim 2 tane evimiz
zam yaptın bu son dönemde?
Ya 1 milyar zam
var kanka.
Tamam, niye senin 4 yok o zaman?
yaptım.
Kanka niye 4 olsun ki?
Şimdi bir dakika, hep biraz.
Niye bu adamın 3 var?
Kanka belki 3 tane erkek çocuğu var, o yüzden 3 tane almış.
Senin de 4 tane erkek kardeşin var. Senin de 4 olsun.
Bir dakika, şöyle gelin kamera
Yok kanka 2 tanesi zaten
Şöyle bir gelin beraber.
görsün beni. Şöyle
evleniyor gidiyor kanka.
Tartışma
Daha nereye
gelin kamera.
başka yöne döndürdünüz
getireceğim ben ablalarımı?
Şimdi mesele ne biliyor musunuz?
tartışma.
Bak mesele ne biliyor musunuz?
Alabiliyorsun değil mi dördü? Dördü alabiliyorsun değil mi? Dört kişi.
Şimdi mesele şu.
Hayır.
Benim 3 tane evim var, 2 tane arabam var diye, 5 tane telefonum var diye lüks içinde yaşıyormuş.
Allah daha çok versin. Daha yaşamayacaksın da ne yapacaksın abi?
Ya ama benim havuzlu evim yok ki.
Sen şimdi bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam, benim 3 tane evim olsun.
Beklenti ne bu?
Ver 3 tane evini bana.
Evet.
Sat bana, git kendine havuzlu ev al.
Sen alabileceksen vereyim hemen satayım sana şu an.
Mantıklı. Yo ben alırım abi. Benim şahsen 2 tane evim var. Babamın evi var. Benim o.
Tamam o zaman şöyle bir şey söyleyeyim sana. Ben şimdi marketlerde havyar bulamıyorum.
Abi havyarı niye yiyorsun ki? Başka bir şey ye.
Var, havyar var.
Ama havyar seviyorum ben.
Senin mesela
Ben de mesela ne bileyim.
Van Gölü'ne git. Van Gölü'ne git. Van balığında havyar var.
Ben de Hindistan cevizi seviyorum ama yiyemiyorum.
<laughs> Hem de kralı var.
İşte bak ne güzel değil mi? Ya ben diyorum ki
İşte abi yapılan zamlardan dolayı yiyemiyorum.
yok mu yoksa çok mu pahalı?
Ya dert başka, sen başka yere döndün.
Çok pahalı abi.
Dert
ya bak ben eskiden size
Baba
başka, sen başka şey anlatıyorsun.
şöyle mevzu anlatayım.
ikiniz aynı yere
Peki
Şimdi bir şey
varacaksınız en sonunda bak.
Sen mevzu
söyleyeceğim.
en fazla
başka, sen mevzu
Bu sigara içiyor musun abi?
Yok ben artık bıraktım çok tüketiyorum diye.
Ya şimdi bak, bu sigaraya ne kadar zam yapılsa da ben içeceğim. Bir kere bağımlılık yapmış bende.
Bence içme de yani o benim fikrim.
Ya o ya senin fikrine saygı duyuyorum abi.
zararlı.
Zararlı, doğru söylüyorsun. Yani ne kadar zam yapılsa da ben içeceğim.
Ben de öyle.
Adamlar da bundan istifade ediyor abi. Her seferinde 1 lira zam,
Şimdi arkadaşlar kusura bakmayın.
Evet. Dur
1,5 zam, 2 lira
Kusura
abi gel böyle.
zam.
bakmayın. Yani alışveriş yaptı ama yine vergi kesiliyor.
Ama işte havyar alamıyoruz amca.
Haber yok. Ha bu yatırılan faturalar, elektrik, su, doğalgazdan
Şuradan bir kilo havyar alın lan şunu.
Ama vergi de lazım sanki abi.
faturalar. Vergi lazım ama asgari ücretinden almasın canım.
Abi ne kadar abi?
Ya olmuş
Evet.
Zenginden alsın yani.
150 lira.
Çok haklısın abi.
Zenginden alsın, fakirden almasın.
Önceden ne kadardı?
Benim gibi fakirden almasın.
Önceden 100 liraydı, şimdi olmuş 150 lira işte alamıyoruz.
Emekliden almasın. Emekli adam ne verdi ki ne alıyorsun?
Önceden 100 liraya alabiliyor muydun?
100 liraya alabiliyordun. Yok şimdi markete getirmiyorlar
Abi 100 lira veren 150 de verir.
Abi şimdi ekonomik krizi en çok neyde hissediyorsun abi?
pahalı diye.
Şu anda enflasyon var.
Alışverişte.
Evet.
Tam neler arttı?
Marketlerde sürekli değişiyor. Bak şimdi marketlerde fiyatlar ne var biliyor musun?
Evet. Ben çok gidiyorum biliyorum.
Şeyde rafta başka bir fiyat var. Tezgaha geldiği zaman, kasaya geldiği zaman başka bir fiyat var. Bu var yani. Bu denetleyen çağırdı.
Bak abi ben havuzlu ev alamıyorum ya.
Ya ben de kiradayım şimdi. Ev alamıyorsun şimdi.
Ben havuza ev alamıyorum yani.
Nasıl? Bir ev sahibi şimdi bakın.
Abi senin 3 tane evin varsa sen her gün havuza da gidersin.
Yok ama
Bakın arkadaşlar. Benim evimi 600'e sat.
Dışarıda
Bak.
AK Partili misin?
Yo, gençlerden alıyorum alışverişi.
Ya hayırlı uğurlu olsun gençler.
arkadaş da benim gibi işte.
Gençler seviniyorum yani. Sizin böyle alışverişine seviniyorum. Bak
Abi ne alıp bedava diye aldım abi, 1000 lira harçlı ödeyeceğim inşallah.
Şimdi
İndirim mi var?
Yok, bedava veriyorlar.
Şimdi bir de konu var.
Şimdi ben konuşma hakkımı kullanabilir miyim?
Tamam bir konuş, ondan sonra arkadaşın sözü.
Abi evinden, havyarından, havuzundan bahsetme gözünü seveyim.
Diyeyim ki bak. Ama abi diyor ki emlakçının diyor aldığı para çok fazla. Şimdi benim arkadaşım yani kendisine ister 100 koyar, ister 200 koyar.
Çok fazla.
Ben 500 satarım.
Olmaz, olmaz. Onun bir fiyatı var arkadaşım.
Benim için umurumda değil. Ben parama bakarım abi.
Devletin verdiği bir fiyat var. Olmaz, çok yaz. Yani biz
Ama şimdi burada emlakçının hakkına girmiş olmuyor muyum?
Ama piyasa şişmiş oluyor diyor bu abi bu şekilde.
Abi o emlakçının suçu bak. Ben 500 lira koyuyorum. Adam der ki bana ben onu 600'e satarım. Sat kardeşim 100 senin olsun, beni ilgilendirmez.
Telefon kırık.
Evet kırık.
Ya, telefoncuya götürdüm 1,5 milyar istiyor. Telefon sadece şurası açık ha. 1,5 milyar istiyor. 2800 milyar maaş alıyorum. Ve 1,5 ona versem kaç para kalacak? Bir şey kalmıyor.
Yaptıramıyorsun.
Yaptıramıyorum.
Ya
Eskiden ben kız arkadaşımı abi 7 gün boyunca gezdirdim. En lüks mekanlara götürdüm. 7 gün boyunca.
Çöp ki.
Şimdi ya şu dolar 10 lirayken gezdiriyordum ya, sıkıntı yok.
Ne zaman yani, kaç senesinde?
Şu an
Ama şu an 5 gün gezdirebiliyorum. Yani 7 gün gezdiremiyorum. Vale ücretleri olmuş 100 lira. 2 tane arabam var, benzini yetiştiremiyorum diye.
Tamam da bu zaruri bir şey değil anlattığın şey.
Ama ekonomi kötü.
Abi sen beni torunun olarak al en iyisi. Biz seninle gidelim.
Yani sen
Ya kinoa yiyemiyorum yani mesela.
Park et yani.
Havyar yiyemiyorum.
O ne? O ne?
Bak nereden nereye
Kinoa ne?
Onlar ne abi?
vurdu bak. Bizim de
Ben bunları yiyemiyorum.
Abi biz daha ismini bilmiyoruz ya.
insanların derdi başka, arkadaşımızın derdi başka.
İlk defa duyuyoruz bak.
Size hayırlı akşamlar, Allah'a emanet olun.
Ya neyse dur. Sen ne söylemek istiyorsun?
Abi benim söyleyeceğim tek şey, biz her şeyi kabullendiğimiz için yani bir hani eşeğe ne kadar semer vurursan o eşek habire daha hızlı ilerler.
Evet.
Biz her şeyi kabullendiğimiz için zamlar üst üste geliyor.
Abi şu an kriz var mı sana göre?
Yok mu yani? Herkes var. Bak herkes gençlerde de var.
Ya bak tamam krize de abiyle haklı girdim.
En çok neyde hissediyorsun abi?
Aynı fikirdeyim.
Her şeyde bak.
Alışveriş.
Ekonomi olsun, alışveriş olsun.
Aynen.
Tam alışverişte neyde hissediyorsun mesela?
Çocuklar he?
Yağ diyenler oldu işte.
Abi ya değil bak.
Kira diyenler oldu.
Havyar abi. Havyar abi.
Her şey baba,
Havyar
Gıda da
her şey, her şey.
alamıyor mu?
her şeyden. Giyimden tut, gıdadan tut.
Diğer meyve ne? Diğer bir şey var. Neydi abi?
Ne bileyim yani yoldan
Kino o meyve değil ya.
Ha.
tut, her şeyde yani şey var.
Pilava benzer bir şey o.
Ha.
Kriz var ya, hepsinde var.
Ne yapıyorsun?
Temelen hepsinde var.
Hepsinde.
Her şeyde var.
Abi arabaya benzin alamıyoruz. Abi doğru diyor bak. 2 tane arabam var, benzin yetiştiremiyorum ya.
Ya
Bir dinler misin?
Sırayla.
5 saniye alabilirim.
Twerk yapıyor.
5 saniye.
Şov derken
5 saniye. Portakal
Gençlere her şey
kasıyor
yiyor musun?
serbest.
kendini.
Konuşun.
Tamam, portakal yiyor musun abi?
He?
Portakal yiyor musun ya da mandalina yiyor musun?
sen havyar yiyor musun?
Sen havyar yiyor musun abi hala?
Yok yok.
Ben sana söyleyeyim. Bir anlatayım ama izin ver.
Şimdi yok yok.
Şimdi bak bir anlatayım.
Tabii tabii tutamaz ya.
Ha.
Anlatayım dur. Eskiden mandalina'da 200 gram vitamin varken şu an 10 miligram vitamin var.
Abi durmadan havyarı anlatıyor da. Kanka Semih'te var ya Arkadaşım.
Bu da ekonomik krizin ne olduğunu açıklamıyor mu?
Evet. Ya hepsini bak diyorum ya, her şeyde gerçekten bak kolay bir şey değil yani. Şimdi
Yani mandalina'nın içindeki vitamini almışlar yani. Bu da ekonomi.
Eskiden mi daha iyiydi?
Eskiden yiyordun abi değil mi? Daha iyidir bence mandalina portakal.
ya bak şimdi şu var şimdi bak şimdi mesela diyorlar şimdi açlığı şu ben insan aç aç diyor ya bak.
Abi mandalina mı konuyor?
Evet. Aç, havyar yiyemiyoruz.
Yani şimdi aç aç derken insanlar şöyle bak açlığı şöyle değerlendirmek lazım.
Açız yani. Aç kaldık. Havyardan.
Bak şimdi açlık derken yani orada bir ekmek yersin, peynir
Kinoa yiyemiyoruz. Havyar yiyemiyoruz.
Havyarın ne?
yersin yine doyurursun ama insanların alım gücü zor.
Bak diyorum ki 5 tane iPhone'um var diye bana suçlu buluyor.
Ben anlamadım.
Ne lüksünde yaşıyormuşum.
Daha aynı 4'tü abi. 5.
5.
yoldan mı aldın?
Hayır hayır 5'ti.
5'ti kanka.
Abi dolar olmuş 14 lira.
Bak bir tanesi bu.
Siz neyin kavgasını yaşıyorsunuz?
Adam.
Her şey zam gelmiş ya.
Değil mi? Adamsın ya.
Yani ben diyorum ki iPhone'um var diye 5 tane.
Aferin lan, akşam haberlerde. Kanal D.
Neymiş lüks içinde yaşıyormuş.
Ama bak şimdi o da yanlış. Niye?
Niye yanlış abi?
Toplum içerisinde, ben şimdi şöyle
Şimdi bak bir tanesi Xiaomi.
Bak çocuk kaç yaşında çalışıyor.
5 tane iPhone demek doğru bir şey değil ki.
Bak.
Tamam 5 tane olsun da ama bak şimdi ya gerek yok şu toplantıda şimdi burada yaşlı insanlar geldi 5 tane de herkes bir anda sana saldırır.
Niye abi doğru değil? Benim ihtiyacım var, alıyorum. Abi 5 tane işim var.
Abi bir de diyor ki benzin alamıyorum diyor, biliyor musun?
Ya 2 tane arabam var, benzin alamıyorum.
Bak hayır. De ki benim bir telefonum var.
Baba yanında iş var mı ya, geleyim.
20 litrede 20 lira zarar ettin.
Biz de bir
Bazen var ya
Sana şoför olarak gelebilirim.
Ne alaka?
bazen her doğru bak her doğru her yerde söylenmez.
havyar yüzü görelim.
5 tane dediğin zaman bu yanlış.
Niye abi? Doğruyu söyleyeceksin, şaşmayacaksın abi.
Benim 3 tane arabam var, 2 tane evim var. Olmaz.
Var ama.
Abi şimdi senin 5 tane iPhone'un var değil mi?
Diyeceksin ki
Şöyle diyorlar abi bana. Ben de ayrıca Forex'te yani şeyle uğraşıyorum, network'la falan bir şeyler yapıyorum. Oradan gelirim var, alıyorum. Ya doların artması bir bakıma benim için
Tamam.
Allah daha çok.
iyi yani.
Ama yine de krizden etkileniyorum diyorsun ha?
Evet, havyar alamıyorum, kino alamıyorum, benzin yetiştiremiyorum. 3 tane evim var, elektrik faturasını yetiştiremiyorum.
Gerçekten ben böyle bir röportaj var ya, yani 5 senedir bu işi yapıyorum, <laughs> böyle bir şey görmüyorum.
Abi şimdi bak o bahsettiğin şeyleri ne yapsan mesela biliyor musun?
Ama öyle.
3 tane ev var değil mi?
Ya almasan ne
Havuzda ev alamıyorum mesela.
Bak bir dakika.
olacak? Mesela havyarı
Bir tane evini sat.
Ama
almadın.
Bak benim gözünü seveyim.
Almadın, ne kaybettin mesela?
Abi bir tane evini sat.
abi siz onu anlayamazsınız.
Adam ağzının tadını biliyor yani.
Havyar da yersin, kinoa da yersin.
Hayır, güne mi başlayamıyorsun? Ben anlamadım.
Sen ağzının tadını biliyorsun yani havyar.
Mesela gemi var ya, gemi. Bak ben gemi almak istiyorum.
Evet.
Kaç zamandır alamıyorum. O köpürmesi benim çok hoşuma gidiyor. Yani o gemiyi alamıyorum yani.
Sen de şey
Gemi alamıyorum
Sen daşak
yapıyorsun.
ya.
Gemiden bahsediyor.
Daşak geçiyorsun abi bizle.
Neyse.
Abi cidden taşak geçiyorsun.
Tamam.
Yani böyle bir şey olabilir mi?
Senle devam edelim. Kanka deşak geçmeyelim ama yapma ya.
Adamın vallahi var ya, adamın evrim geçip amına.
Ya ama bak öyle. Ya şimdi siz için lüks o da, benim için bu da yani.
Kanka yok ama yani şurada ciddi muhabbeti mahvettin ya. Vallahi.
Abi şimdi ekonomiden memnun olan var mı?
Yok.
E tamam, aynı şeyi söylüyoruz yani.
Abi değiliz de amına koyayım.
Ama senin dediğin başka.
Senin 3 tane evin var.
Taşak geçiyorum ama fena sikerim burada.
Senin 5 tane iPhone'un var. Benim niye yok amına koyayım?
Ben
Ama
E tamam, ben de onu diyorum. Niye bu gencin yok?
sakat bırakırım şaka bak ha.
Aynı şeyi söylüyoruz.
İşte niye benim yok amına koyayım? Sen ne yaptın? Çalmışsındır, çıkmışsındır, almışsın.
Sana
Abi sorayım mı?
konuşmayalım teker teker.
Tamam bir şey sorayım. Bak ben şunu anlamıyorum abi.
Havyardan bahsetme abi.
Yok artık haberi anlaşma şey yapmadık.
Dur bahsedersen bak daha söz vermeyeceğim.
Tamam yok havyar söylemeyeceğim.
Vallahi hocam.
Ama şöyle bir şey var. Yani insanların bakışı şu. Şimdi Bitcoin sanal paraymış ya.
öyle.
Bu öyle bir şey yok. Ama bak gelecekte göreceksiniz. Bak bu YouTube hani şimdi hangi kanal?
Sen o iki arabayı şeyle mi aldın? Bitcoin'le mi aldın?
Bitcoin'le evet bir zamanda almıştım ama ayrı bir şey. Bak şunu
Sana bir
Kaza
söylüyorum.
şey diyeyim.
yapıp öldüğünde ben seni bekliyorum.
Hangi kanal bu?
Sana bir şey diyeyim. Sana arabadan hayır bulmazsın Allah çarpsın.
Hangi kanal? Özür dilerim bir dakika dur. Hangi kanal bu? Hangi kanal?
Van kanalı.
Jokers.
Jokers.
Abi Ankara.
Bak bu videonun altına yazsınlar.
Jordi.
Bak 5 yıl sonra, tamam 5 yıl sonra herkes sanal paraya geçecek. 5 yıl sonra bak bu videonun altına yazsınlar. Ben evet
Bitcoin'e geçecek.
Vallahi ben daha IBAN'dan para göndermeyi bilmiyorum.
Bitcoin gibi sanal paralarla iş yap.
Bir de sanala.
Ne kadar kazan?
Efendim?
Aylık ne kadar kazan?
Ya benim aylık kazancım bir 30-40 milyarı buluyor ama o az önce söylediğim abi sadece bir taneydi yani.
30-40 milyar bir tane havyar alamıyorsun 150 liraya. Sen bir saattir
Lan market adam getirmiyor işte, diyor ki ben diyor getiremiyorum.
Dur bir şey diyeceğim, dur.
Ya sen illa bulursun havyarı.
Dur bir şey diyeceğim. Abi çeker misin? Şöyle. Sen 30-40 milyar alıyorsun değil mi?
Kadıköy'deki Talha abi.
Neye itirazın var?
Ya işte diyorum ya elektrik faturasını yetiştiremiyorum.
Abi 30 milyar, 30 milyar, 1 milyarını veremiyor mu?
Havyar alamıyorum. Ya ama işte
Ama 3 tane villası var.
Abi olsun, kaç para 30 milyar?
3 tane evin elektrik faturası yetmiyor.
Ya.
Mesela bak şunu söyleyeyim. Bak şunu söyleyeyim.
Abi dur, sen tek kişi değil misin?
Araba kullanıyor musun?
Yok abi, tek kişi değil misin?
Bak.
Bir dakika, tek kişisin değil
Abi adamın telefonu bozuldu. Ne ara?
Kişiyim de ama şunu demek istiyorum.
mi? Öbür evlerde kim yaşıyor abi?
Kiraya verdim.
E tamam oradan gelen paralar bir de.
Tamam abi.
Tamam totaldeki o zaten bak sana şunu atmaya çalışıyorum. Şimdi sen araba kullanmıyorsun değil mi?
Evet abi.
Araba kullanan var mı? Öncelikle bak.
Ben abi.
Abi ben
Sen şimdi bir mekana gittiğin zaman da valeye kaç para veriyorsun?
Motor kullanıyoruz.
Ben niye valeye para vereyim? Eşek miyim? Ayağım var, elim var, vites atıyorum.
Ama mecburi bazı Öyle işte bak.
Yo ben şahsen Kavacık'ın en lüks mekanı Kadraj'a gittim. Kadraj'da bilene valeler zorunlu dedi. Ben niye 100 lira vereyim abi?
Samatra diye bir mekan var. Çok güzel mekan.
Nerede abi?
Müsaade et de yüzünden
Bu Çamlıca'nın orada bir mekan. Samatra Boğaz'ı görüyor aynen Samatra.
şu yukarıda.
Şimdi Samatra diye mekanda vale ücreti oldu 100 lira abi. Şimdi bir de mecbur tutuyorlar.
Abi iki sokak alta koy, zeki ol biraz.
Abi ama niye koyayım ya arabamı çalarlarsa?
Arkadaşın dediği doğru. Mesela sen park etsen ne olur?
Nasıl anlamadım?
Sen park etsen ne olur mesela?
Niye yorulayım abi? Vale var orada, adam yapıyor işte.
Abi sen gittiğin zaman bana
sen valeye para verirsen senin paran çoktur.
Yo ama mecbur tutuyorlar işte bak. Samatra mekanında diyorlar ki vale.
Sen beni al, ben senin şoförün olarak.
Abi sana bir şey sevgilini sen buraya götür, sevgilin mutlu olur. Bistro bak.
Ya abi Allah'ını Benim 30-40 milyarım olsa.
benim konuşuyor abi.
Bak sen daha
aylık 30-40 milyar param olsa ben niye bu dediklerimi yapmayayım ya? Adamın 30-40 milyar aylık girişi varmış. Daha ne itiraz oluyor bu hayata? Ne?
Ekonomik kriz var.
Abi 30 milyar geliri var ya. Bizimki 3 milyar.
Bir dakika bir sus.
3 milyar.
Abi bir dakika. Hep amcalar.
Bir şey söyle. Şu abiye de bir söz hakkı versene.
Bir şey söyleyeyim abi.
Tamam, sen söyle.
Hep amcalar yapıyor. Telefonunu çıkarır mısın? Bu iPhone değil abi.
Ama evde bak 5 tane.
Hani 5 tane iPhone nerede abi?
Bak bununla geziyorum bak. Ben bunu 5 tane yanımda nasıl taşıyayım ki 5 tane iPhone'u?
Bir tane taşı.
Bunu taşıyorum işte.
iPhone lan bu iPhone çekiyor adam ebesinin nikahına kadar kamera koymuş görüyor.
Halkın arasına ben 5 tane iPhone'la giremem.
5 tane girme, bir tane.
Halka mı karışıyorsun?
Xiaomi'yle giriyorum. Yani şu an.
Kullanıyorsun abi en üstte?
Hayır bak şu an halkın arasında ben bununla girerim. Şey iPhone 13'lere nasıl gireyim böyle 5 tane telefon? İlla ki bilir gider yani.
Baba bir taneyle geleceğim, bir tane, 5 tane ne ya?
Çek bizi abi.
Gel, gel, Gel çek bizi abi.
fotoğraf al.
Bir sıkıntı olursa adamın 5 tane iPhone'u vardı, 2 tane arabası vardı, 3 tane evi vardı, villalı evi yokmuş.
Arkadaşlar şu an Şu an benim
Havuzlu evi yokmuş.
İsyanım var.
Sen ver ben Ver ben onu.
Bir dinle.
Ver bana ver abi. Buyur abi.
Şu an arkadaşlar size bir kamera şakası yaptık. Evet. Bir kameraya sallayalım size hep
Sen ciddi misin abi?
Şaka mı abi? Beyler dalıyoruz, gel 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 gel.
Abi bir tane iPhone'u bana. Kamera şakası mı? Evet. Abi ben seni her seferinde görüyorum burada.
Her seferinde görüyorum o zaman.
Bazen bak burayı çek.
Her seferinde yiyor mu oğlum ya?
Biz bazen böyle gerçek röportaj da yapıyoruz ama bazıları fake de oluyor, tamam mı? Yani niye?
Ya bildiğiniz de aşağı geçti.
Bir dakika bir dakika.
Öyle.
Bir dakika baksana.
Bu fake değildi.
Ama bu şekilde yine düşüncelerini şey yapıyorsun, izleyici sayısı daha çok artıyor.
Benim daha düşüncem.
Yemin ederim ben seni izlemiştim.
İzleyerek de şey
Vallahi izlemiştim.
Ne düşüncesi abi?
Yemin ederim.
Bu saatten sonra
Bu abi niye bu kameranın önüne konuşuyor?
Kızmayın bana.
Her akşam bu abi.